Düzelir. Kaç tane şey var burada? Toplam üç yüz elli. Gittiğimiz bazı yerlerde özellikle hani cumartesi, pazar
He? Yok ya. Bu akşama kim yeter burada?
Evet, evet. Estağfurullah. Semaver güzel ama.
Evet. O zamanki semaverimiz biraz eskiydi.
Biliyorum. Evet, evet, güzel. Güzel, sağ olun. Hoş bulduk. Hoş bulduk efendim. Sağ olun.
Geçen sene beraber.
Evet, evet, evet.
Esnaf abilerimiz de o zaman geldiğinizde buradalardı.
Evet. İyiyim, hamdolsun. Siz de iyi misiniz? Sağ olun, sağ olun. Vallahi esnafın derdini dilimin döndüğü kadar dile getirmeye çalışıyorum.
Sayın Başkanım, bizim bizim sıkıntılarımız bak, e, mesela esnaf emeklisi, sigorta emeklisi. Bugün bugün emekli olan bir esnaf bin dört yüz lira maaş alıyor.
Evet.
Yani böyle orantısız böyle çok büyük sıkıntılarımız var. Ondan sonra e, bizim işçi sigortalarımız çok yüksek.
Evet. Sigorta primi.
Yani asker sigorta primi, evet. Yani biz gerçekten çok zor durumdayız. Öyle azmaz değil yani. Şimdi bir gün bin dört yüz lira
yirmi beş yirmi beş lira. Nasıl geçti zamanlar?
Yani vallahi hep ben de aynı şeyi dile getiriyorum.
Yani bizim sıkıntılarımız sizin siz sesiniz duymasınız lazım. En azından yani bir çözüm olması lazım.
Prim öderken bile yüz lira, bin elli lira, bin yüz lira prim ödüyoruz.
Evet.
Emekli olunca aldığımız maaş bin beş yüz lira. Oysa biz de diyoruz, yani bizzat kendimiz ödüyoruz. E bin lira dükkan kirası, bin lira Bağkur, bin lira da ev kirası varsayalım, üç bin lira. Bu adam bir de iki üç tane çoluğu çocuğu varsa ortalama sekiz on milyar para kazanması gerekiyor geçinebilmesi için. Özellikle bizim esnaf olarak en büyük sıkıntımız hem sigorta primlerinin ya da Bağkur primlerinin çok yüksek olması ama buna karşılık buna karşılık bin beş yüz lira maaş bağlanması.
Çok yüksek.
bin yüz doksan lirayla maaş bağlandı, emekli maaşı. Yani bilemiyorum, hadi diyelim ki benim anamdan babamdan var da herkesin anasından babasından yok ki.
En azından bir askeri ücret alması lazım bir emekli.
Evet.
Yani mecliste sizin en çok gündeme getirmeniz gereken, sen ben de Palandöken'le bizim böyle bir sohbetimiz oldu.
Evet.
Ben bu konuyla ilgili bir dile getirmek istedim. Ee, ha, sağ olsun bana şunu söyledi, yani o zaman biraz daha gençtim. Bak ben sizin gibi böyle işte bize bunları sorması gereken insanlar olduğunu istiyorum. Sağ olsun İsmail Usta, işte Abdullah falan dile getiriyor ama ne kadar insanımız dile getiriyor? Herkes getiremiyor bunu dile. Ya biz böyle bir şey söyledim mi bazı arkadaşlarımız bizi eleştiriyor. Aslında eleştirmemesi lazım. Çünkü sorunlarımızı dile getiremiyoruz.
Efendim eleştirmek tabii haksız olursa bir anlamda, ama eleştiri haklıysa onu dile getirmek zorunda yani. E haklı şimdi bin yüz lirayla, bin iki yüz lirayla, bin beş yüz lirayla, bin altı yüz lirayla, iki bin lirayla, hatta iki bin sekiz yüzün altında, yani asgari ücretin altında bir ailenin geçinme şansı yoksa, yoksa en düşük aylığın o olması lazım.
Aynen, aynen öyle. Mümkün değil.
Öyle olması lazım.
Yani meclis çatısı altında olan sizlersiniz.
Başkanım, cam da bulamıyoruz. Paramızdan cam alamıyoruz. Şu anda cam yok.
Niçin yok cam?
Cam niçin yok?
Şişe cam, e, şişe camla trafik camlar e, cam üretilmedi.
Evet.
İran'dan e, şu anda cam ithal, yani şu e, yurt dışından ithal edilip pazara girdiği söyleniyor. Yani yaklaşık bir yıldır cam bulamıyoruz. Kara borsaya sıçtı cam. Her ay yüzde yirmi, yüzde yirmi beş.
Cam dediğimiz arabanın ön ve arka camları.
Yok. Cam balkonlarda
Ha, cam balkonlarda, tamam.
Yok başkanım, bizim
Anladım. Anladım.
aynı zamanda hem de P V C'de kullanılıyor.
Evet, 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 evet.
Yani bugün ölçü aldığımız zaman önceden on beş güne tamamlıyorduk. Şu anda bir buçuk ay.
Ama çaylar getirsene.
Bile olmuyor. Bir buçuk ay. Müşteri de daralıyor.
E tabi. Ne oldu diyor.
Ne oldu? Niye gelmiyor?
Tabii.
Çoğu malzemeler kara borsaya sıçtı. Fırsatçıların elinde. Yani e, yapılan fırsatçılar köşeye gidiyor.
Fırsatçılar köşeye gidiyor.
Bak sizin sayenizde bayramlarda birer
Evet.
ikramiye
İkramiye.
bu emekli maaşlarını da gündeme getirirseniz çok memnun olurum.
Getiriyorum, getiriyorum. Bin lira ikramiye iki bin on sekizde.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi birdeyiz. Bir kuruş bile artmadı.
Evet, aynen.
Artmadı.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bu emekliler maaş zammı vereceği zaman bu TÜİK'in yapmış olduğu fiyat araştırması e, belli bir cüzi bir rakamlarda çıkıyor ve ikinci ay, üçüncü aylarda birdenbire yükseliyor.
Evet.
Bu bir. Bunun sebebi ne acaba?
Sebebi emekliye daha düşük aylık vermesi.
Peki e, ben, ben size teşekkür ederim.
Ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Evet, evet. Estağfurullah.
Şu fazla maaş alan milletvekilleri veyahut da bürokraside Bunları siz daha çok dile getiriyorsunuz.
Evet. Getiriyorum.
Meral Hanım daha çok dile getiriyor. Bunun için de teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Bir halk olarak, bir esnaf olarak. Bunlar için de ne yapabileceksiniz? Yani adam iki yüz yetmiş iki lira maaş alıyor. Biz iki lira alıyoruz.
Vallahi şunu söyleyeyim. O beş yerden, altı yerden, dört yerden, üç yerden maaş alanların aylıklarını keseceğiz. Herkes bir yerden alacak kardeşim.
İnşallah.
Nereden alıyorsun sen?
Yani
Bu kadar on milyon işsiz var. Emekliye veriyorsun. Ya dul ve yetime verdikleri para altı yüz yetmiş üç liraydı. altı yüz yetmiş üç lirayla bu kadın veya bu erkek nasıl geçinir? altı yüz yetmiş üç liraya.
bir de başkanım şunu da söyleyeyim. E, Tayyip Erdoğan yine size e, tazminat açmasın bu kadar milleti topladığınız için. Tekrar
Yok, otobüslerde, yani mitinglerde bayanlar arttı.
Başkanım. Başkanım.
Evet, evet, evet.
Bir de şöyle bir sıkıntı var.
Tabii.
Ben gıda işiyle devamlı uğraşıyorum. Bu süreçte hani pandemi süreci çok zor biliyorsunuz. İş yerlerimiz kira. Bir de esnafın sırtındaki yük şu. Bağkur primleri çok yüksek.
Onu dile getirdik az önce zaten.
Yani bin elli beş lira bir sigorta var. E, dükkan kira, bir de ev kira olursa Allah'tan değil. Bir de Bağkur primi.
bin elli beş lira bağkur veriyorsun.
Evet.
Ayrıca gelir vergisi ödüyorsun. Ayrıca katma değer Sadece yıla dokuz bin gün, dokuz bin gün prim ödüyorsunuz.
İş, iş yerlerimiz kira. Yani
Belli bir yaşı doldurduktan sonra emekli oluyorsunuz.
aldığımız üç ay bin elli lira para, başka bir şey yok.
Emekli aylığınız çok düşük.
bin beş yüz bin dört yüz lira veren emekli.
Evet, evet, evet.
O da sizin, sizin sayenizde bin beş yüz lira oldu en düşük emekli
Biliyorum. Tabii.
Allah razı
Ben
maaşı.
olsun.
yıllarca bin beş yüzün altında yok dediler. Ben de çıkardım bütün rakamları.
Evet.
bin beş yüzün altında sekiz yüz yetmiş beş bin kişi aylık alıyordu. Sonunda bin beş yüz yaptılar. Aradaki farkı enflasyona endekslediler. bin beş yüz alan aylığı çarpmadılar. De öyle bir şey. Hatta bunu birisi, bir emekli söylemiş. Ya şeytanın aklına bile gelmez, bunların aklına gelir diye. E öyle, öyle yani.
Başkanım, Boyabat'ın ezmesi.
Diyor. Sağ ol. Onu hallettim ben. Alayım bir tane.
Sayın Başkanım, bir iki sorum var.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ya bu televizyonlarda bıktık ya. Ne o başımıza gelirse Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu. Bu nasıl çözülür? Nedir bu böyle? Bomba patlasa Kılıçdaroğlu. Uçsa Kılıçdaroğlu. Ya sıkıldık ya. Ben günlük haber izliyorum. Radyo çok. Ya her bir şeyin altında Kılıçdaroğlu. Yani bunu bir çözümler miyiz? Yani bu birinci sorun bu. Şöyle şey olarak. İkinci soru da Süleyman Soylu olsun, şey olsun. Yani hiç kazandığın bir dava var mı ya? Merak ettim, yargı açısından merak ettim, anlatacağım konuyu. Hatta şeyi anlatmıyoruz. Ya bir krizler var, ona girmiyor. Kişisel konuşmayacağız. Yani Bağkur primi, Bağkur primi inşallah düzelir. Kim gelirse düzelir.
Konuştuk, konuştuk, onları konuştuk.
Kim gelirse düzeltir. Ona ben girmiyorum. Sadece kazandığın bir tane şey var mı? Nedir ona? Ee, dava var mı? Merak ettim ya. Soracağım, bu soruyu soracağım dedim. Haksız mıyım?
Ee, haklısın.
Evet.
Ee, Şu ana kadar kaybettiğim hiçbir dava yok. Alt mahkeme değil. En son aşamaya gelinceye kadar sonuçta bana hak veriyorlar. Ya Anayasa Mahkemesi bana hak veriyor ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bana hak veriyor. Bana hak veriyor ama üzüldüğüm nokta şu. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tazminata mahkum ediyor. Neden diyor Kılıçdaroğlu'na haksızlık yaptın diyor. Buradan ben paramı sonunda alıyorum.
O da ben o da ben alıyorum. E, bağış yapıyorum hazineye oraya buraya.
Hayır, o yok hayır.
Ama bilmiyorum ben bunu. Yalan, kim yalan konuşuyor mesela şey olarak anlatma konuyu.
Ben mahkeme kararlarını çıkarıyorum. Hepsi,
Merak et, merak et. Herkes de merak ediyor. Hiç, hiç kazandığı dava var mı diyoruz.
hepsi.
Yani merak ettik ya.
Evet. Ben ama aleyhine beş paralık dava açıyorum, onları kazanıyorum. O bir yukarıya götüremiyor. İkincisi, işte bütün şeyler Kılıçdaroğlu sorumlu diyor.
Evet.
Sanıyor ki ben iktidardayım, o, o muhalefette.
Evet.
Oysa o iktidarda ama iktidarda olduğunun farkında değil. Rahatsız olmasının nedeni şu, ben doğruları söylüyorum, o hazmedemiyor. Neden beni alkışlamıyorsun diyor. Niye alkışlayayım? Vatandaşın derdi varsa onu söyleyeceğim. Sorumlu beni buluyor. Ya arkadaş, bankalar bana bağlı değil.
Evet.
Bakanlıklar bana bağlı değil. Genel müdürlükler bana bağlı değil. E ben diyorum emekli bu aylıkta nasıl geçinecek? Vay efendim sen bunu nasıl söylersin? Kapanan doksan dokuz bin iş yeri var esnaf.
Evet.
E ben bu rakamı nereden buluyorum? Esnafların ticaret sicili gazetesi var. Gazeteye bakıyorum, kapanan esnaf sayısı var orada. O da diyor ki etrafa sordum. Hiçbir esnaf kapanmadı. Ya peki bu gazete benim gazetem değil. Bu gazeteyi ben yayınlamıyorum. Yayınlayan TESK, Türkiye Esnaf Sanatkarlar Kooperatif şey, e, Kuruluşu. E, onlar zaten yayınlıyor.
Evet.
Ben de oradan alıyorum, bakıyorum bu kadar esnaf kapandı. Kapanmadı diyor. E kim doğruyu söylüyor? İnanın şundan inanma, şuna inanmanızı isterim. Her yerde, her ortamda mutlaka doğruları söyleyeceğim. Mutlaka ama.
Evet.
Ne derse desin. Hiç önemli değil. Benim için önemli değil. Benim için hakikat kadar değerli bir şey yok. Benim için, bakın bu çocuklar kendi evlerinde huzur içinde yaşıyorlarsa, güzel bir okula gidiyorlarsa, iyi bir eğitim alıyorlarsa, her evde huzur varsa, her evde bereket varsa en güzel Türkiye o Türkiye'dir. Biz o Türkiye'nin özlemini duyuyoruz. Onu yapacağız. Bakın ben siyaseti zenginleşme aracı olarak görmedim. Ben politikaya atıldığımda mal varlığım neyse, bugün de mal varlığımı kendi internet sitemde yayınladım. Korkmuyorum.
Doğrusu o, doğrusu o.
Alın teriyle kazandım. Ama benim mal varlığım azaldı bakın. Siyasete girdi.
İş.
Ama birileri siyasete girdi, köşeyi döndü. Ya peki bu para nereden geliyor? Nereden geliyor? Ben mütevazi bir evde oturuyorum. Üstelik öyle çok büyük harcamalarım da yok. Üç çocuğun da ayrı, her birisinin eli ekmek tutuyor. Benle hanımız evde zaten. Dolayısıyla bakın biz mütevazi bir hayat sürüyoruz. Nasıl? Sizin yaşadığınız gibi.
Örnek olmak zorundayız topluma. Eğer siz bunu yapmazsanız, lüks içinde yaşarsanız, vatandaşın derdini dinlemezseniz, vatandaşın arasına girmezseniz, ya vatandaş senin sorunun nedir diye düşünmezseniz, konuşmazsanız memleketin sorununu çözemezsiniz. Bakın ben defalarca söyledim, Sayın Erdoğan'a ifade ettim. Ekonomik Sosyal Konseyi topla dedim. Esnaf orada, sanayici orada, kobici orada, işçi orada, çiftçi orada, emekli orada. Çağır ya arkadaş, sizin derdiniz nedir? Bakanları bir sıraya diz, sen de başında otur, öbür tarafa da vatandaş otursun, anlatsın derdini. Ya nedir bu sorun? Bunu dinlemiyorlar, yapmıyorlar. Benim söylediğim doğrudur. Kılıçdaroğlu'nun söylediği her şey, Kılıçdaroğlu demiyor, Bay Kemal diyor. Bay Kemal'in söylediği her şey yanlıştır.
Evet, bak, evet.
E olmaz. Yaşayan sizsiniz. Siz yaşadığınızla kimin doğru söylediğini görüyorsunuz. Siz yaşıyorsunuz.
Peki Avrupa
Siz geliriniz olsa, imkanınız olsa, iyi bir emekli aylığı alsanız niye şikayet edeceksiniz ki? Teşekkür edersiniz.
Evet. Avrupa Mahkemesi'ne gitmeden iç yargıyla bu iş çözülüyor mu? Yani benim demek istediğim bu hakim, bu sistem yani tamam diyor mu?
En son anayasa,
O cesareti var mı?
ee, Anayasa Mahkemesi.
Anayasayı bırak gitmiyor, Avrupa'ya gitmiyoruz. İç bölgede bu Türk kazandığın oldu mu?
Türkiye'de hayır, Türkiye'de iş mahkemesi. Oldu tabii.
Anayasaya gitmeden.
Tabii tabii tabii.
Yukarıya gitmeden.
Tabii tabii tabii. Kazandım, paralarımı da geri aldım.
Ben de bir hakimle tek başıma şeye davaya çıktım, kazandım. Aferin çocuklar dedi. İkinci hakem de, ikinci hakim de seninki yanlış dedi. Bozdu attı, para verdik. Ama haklıyım. E, e, şey yapamadım yani.
Onu devam ettirin. Bir üst mahkemeye.
Ödediler, parayı ödedim ama ben.
Evet, olsun, devam ettirin o
E, hep hep para, devam etmek, hep para, hep para. E, zaten ufak esnafız. Yani sıkıntı.
Evet, haydi bakalım.
Pardon, pardon, pardon. Herkes çıkış. Pardon.
Burada da e, şirketimizin e, şey içinde. Evet, evet, evet. Evet, evet.
Çekiyorum efendim.
Tabii.
Teşekkürler efendim.
Boyabat hatırası olarak.
Bizim Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Çok teşekkür ederiz. Bizi unutmadığınız için. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun.
Arkadaşlar hızlı olursak biraz.
İbrahim'e gel, İbrahim'e gel, gel oğlum. Geç, geç, geç.
Sen yanıma gel.
Avrupa'da kazanamıyor muyuz? Avrupa'da kazanmıyor yani Avrupa'da bilemiyorum. Gayrı Türkiye içinde
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Teşekkür ederim. Siz iyisiniz inşallah.
İyiyim, iyiyim.
Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
İyi mi?
Ama Evet, Ali Usta.
Ali Usta. He? Güzel, güzel.
Ama tabii piyasadan memnun değiliz isterseniz.
Evet.
Zaten şeyler belli, piyasa belli, pandemiden dolayı.
Sıkıntılar var. Hı. Evet.
Dediğiniz gibi yani emekli de olsak bir işe yaramıyor zaten normalde genelde.
Öyle.
Çünkü verdiği para belli.
Evet.
E, geçinme imkansız bir şey diyebilirim yani.
İmkansız, imkansız. Evet.
Onun için de emekli maaşının en kötü asgari ücret olması diye düşünüyorum yani en kötü ihtimal.
Evet.
İnşallah düzelecek diye bekliyoruz.
İnşallah düzelteceğiz, düzelteceğiz. Hep beraber düzelteceğiz.
İnşallah bekliyoruz başkanım.
Tabii düzelteceğiz.
Buyurun efendim. Buyurun.
Hadi eyvallah. Sağ ol.
Hadi teşekkür ederim.
Sağ ol.
Bir sonraki başkanım.
Arabaya mı? İyi, hadi. Sağ ol. Ee, iş yeri kiralık mı? Kiralık, kiralık. Kaç kişi çalışıyor? Dört kişi, dört kişi. Hadi Allah kolaylık versin. Hayırlı işler diliyorum.
Başkanım bir şey rica edebilir miyim ben?
Tabii.
Bir fotoğraf çekilmek istiyorum sizinle.
Çekeriz.
Şöyle.
Böyle mi duralım?
Abi şöyle ben çekeyim başkanım.
Hay hay. Kim çekecek değil mi? Da yazın daha fazla arada geliyor.
İkisi de aynı başkanım.
İkisi de aynı. Evet.
Bu ara dolayı
Evet. Evet.
hazır.
Kaç kişi çalışıyorsunuz?
Tek bir eleman.
Tek eleman. Evet. Hadi Allah kolaylık versin. Hoşça kalın. Eyvallah. Sağ olun. Kolay gelsin.